Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü videomuz kendin yapabilirsin videosu çekmek istedim. Özellikle şu an kullanmakta olduğum Fiat Doblo'daki hız ayarı başka bir arkadaş 100 kilometre düşürmüş. Dolayısıyla otobanda ya da uzun yolda giderken 100 kilometreyi aştığı zaman hemen uyarı veriyor. Şimdi biz bunu 120'ye çıkarmak istiyoruz ya da açıp kapatmak istiyoruz. Yani off kapalı ya da on açık durumuna getirmek istiyoruz. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Hep beraber yapalım. İlk önce kontağı açıyoruz. Işıklar görülüyor gördüğünüz gibi. Şimdi burada menü kısmı var. Menüye bastığımızda burada ekranda gözüküyor. Orada menünün hemen yan tarafında yukarı ve aşağı doğru yön işaretleri var. Şimdi onlara basıyoruz. Birisi menüden çıkış ve bu göstergedeki uyarı şeylerini veriyor. Şimdi biz bunları bizim yolcu airbag, servis, uyarı seviyesi, ölçü birimi devam ediyoruz. Tarih ayarı ile ilgili bizim bir sıkıntımız yok. Saatle ilgili bir sıkıntımız yok. Devam ediyoruz. Şimdi geldik hız uyarı. Hız uyarı ile ilgili buraya geldiğimizde tekrar menüye basıyoruz. Şu anda yani 10 konumunda, yani açık 100 kilometreye gidildiğinde ya da işte hangi kilometre ayarlanmışsa oraya geldiğinde sistem otomatik çalışıyor. Şimdi biz bunu kilometresini bizim istediğimiz kilometreye yükselteceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Yine menü tuşuna basıyoruz. Şurada evet 100 kilometre diyor. Şimdi araç yolda giderken 100 kilometreye geldiğinde uyarı verir. Dit dit diye bir ses gelir. Şimdi biz bunu 120'ye çıkarmak istiyoruz ki normal standart neyse ona göre hareket edelim. Yine şurada yukarı doğru ok yönümüz var. Ona bastığımızda 105, beşer beşer gidiyor. 110, 115 ve 120 konumuna geldi. Ekranda görüldüğü gibi. Şimdi hız uyarı sistemimiz 120 kilometre ayarlanmış durumda. Dolayısıyla yolda giderken 120'ye geldiğinde dit dit diye ses çıkaracaktır. Bunu yolda seyir halindeyken beraber test edeceğiz. Şimdi bunu bu şekilde ayarladık. Dolayısıyla şu anda ayarlanmış ve açık konumdadır. Şimdi biz bunu bu şekilde ayarlandı.
Dolayısıyla şu andaki gösterge 120 gözüküyor. Bakalım durum ne gösterecek. Bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.